Herkese merhaba. Bugünkü yemeğimiz İslim kebabı. Hemen sizlerle tarifini paylaşacağım. beş adet orta boy patlıcanım var. iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymam var. Birer tatlı kaşığı domates ve biber salçam var. Bir adet doğranmış kuru soğanım var orta boy. Bir diş sarımsak, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı kadar tuz, iki buçuk tatlı kaşığı kadar da galeta unum var. Patlıcanlarımı e, alacalı soydum. Şimdi hemen kızgın yağda kızartıyorum. Patlıcanlarım kızarırken ben hemen iç harcımı hazırlamaya başladım. Kıymalarımı koydum. Üzerine soğanlarımı koyacağım. Salçalarımı koyuyorum. Bütün malzemeleri sırasıyla ekleyeceğim. Karabiberim, galeta unum, tuzum. Şimdi hepsini bir güzel yoğuralım. İç harcımı hazırlayıp ceviz büyüklüğünde toplar hazırladım. Şimdi patlıcanlarımı bekliyorum. Biraz sonra patlıcanlı köftelerimizi buluşturacağız. Patlıcanlarım kızardı. Tabağa artı şekilde koyup üzerine bir adet köfteden koyup şu şekilde bohça sarar gibi kapatıyorum. Sonra kürdanımı takıp üzerine biberimi ve domatesimi takıp tencereme diziyorum. Patlıcanlarım bitene kadar aynı işlemi tekrarladım. Şimdi biraz salçalı su yaptım. Onları da üzerine döküp hemen ocağa koyacağım. Şöyle küçük bir kavanoz kadar salçalı su yaptım. Şimdi üzerine tuzunu da ekleyeceğim. Hemen ocağa koyuyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.